Biraz eksiklerimiz var. Yani vilayetimiz, yerel yöneticiler, odalarımızla bu anlamda önümüzdeki dönem bu konulara bakış açınız ne? Onu öğrenmek istiyorum. Bir de daha sonra seracılıkla ilgili biraz ve sizin en son sizin mesajlarınız neyse onları alalım istiyorum.
E, şimdi ben e, tabii bu konular çok önemli.
Evet.
Bugün mesela e, doksan e, incir ve diğer e, gıda maddeleri e, depoculuğu yapan arkadaşlara e, işletme ruhsatı ve e, gıda üretim e, sicil belgesi verdik. Tarım Müdürlüğü'nün düzenlediği bir toplantı vardı. Bu Kuru Meyve İhracatçıları Birliği ve işte ticaret borsalarıyla e, ve odalarıyla işbirliği halinde e, bir program gerçekleştirdik ticaret borsasında. Buradan şunu söylemek istiyorum. Orada bir de film gösterildi.
Evet.
Yani eskiden e, özellikle incirlerin depolandığı ortam, depo şartlarıyla şimdiki ruhsatlandırılan ve artık e, standartlara uygun hale getirilen depoların e, durumunu gösteren film. Gerçekten e, önceki şeylerde e, durum, e, manzara hiç iç açıcı değil. E, çok kötü şartlarda bunların saklandığını, piyasaya arz edildiğini görüyorsunuz. E, buradan şunu söylemek istiyorum. Ürünlerimizi değerlendirebilmek için çağdaş e, imkanlardan en iyi yararlanmamız lazım. Bunun içinde pazarlama. Pazarlama artık bir ilim dalı oldu.
Evet.
Yani bu konuda profesyonellerden de yararlanmak suretiyle e, nasıl pazarlanırsa yararlı olacak konusunda. Mesela sizin bahsettiğiniz o e, Sun Express'te veya, veya diğer hava yollarında sunulacak o tekli odalarımızın müştereken gerçekleştirdikleri o incirler çok güzel paketlenmiş, güzel. Ama o, o sunulan yolcuların bu incirin devamını nereden alacaklarını ya da aynı kalite inciri nerede bulacaklarını da adres göstermemiz lazım.
Evet.
Belki ilan olarak ya da şey olarak koymamız lazım. Ben inciri severim.
Bir internet sitesi yapalım mesela.
Ben inciri söylerim, severim. Ama benim en çok şeylerim e, nedir o, bu konudaki sorunum e, daha önce çalıştığım yerlerde ya kaliteli inciri nereden bulacağım?
İşte bir Tarış markasını biliyoruz. Başka marka bilmiyoruz. Tarış'ı da her yerde bulamıyorsunuz. Diğerlerine de güvenemiyoruz bilmediğimiz için muhakkak, ama buraya gelince baktık çok e, kaliteli, değerli e, incir üreten pek çok e, firma var.
Evet. Evet. Var.
E, ve bizim tabii pek çok şeyimiz de parakende üretmiyor. Toptan genellikle e, satış yapılıyor. Yani iç piyasada kendi markasıyla e, şey yapan az sayıda firmamız var. Onları da Türkiye'nin her tarafına dağıtım şeyleri, e, kanalları e, yetişmediği için e, inciri seven kişi ya da yetişiyorsa da marka bazında bir tanınırlığı olmadığı için insanlar bilerek, tercih ederek satın almıyor.
Kanalı yok.
E, böyle bir sorun var. Bu yüzden öncelikle e, bu ürünlerin e, tüketimini artıracak. Yani bir, biliyorsunuz şimdi e, zeytin, zeytinyağı e, tanıtım grupları vesaireler oluşturuluyor. Aynı şekilde incir için vesaire. Bunların hedeflerinden bir tanesi yeni pazarlara yönelmek, pazarı genişletmek olmalı.
Ve katma değerli de marka katma tabii.
Hah. Zaten pazar genişleyince talep artacağı için ister istemez şey artacaktır.
Evet.
Bir de bunu tabii şey yaparken, e, bu tanıtımı yaparken, yeni talepler oluşturma çabası içerisine girerken e, oralarda hangi tür e, ambalajların, hangi tür sunumların yararlı olabileceğini de araştırmak lazım. E, bizim yoksa zaten zeytinyağını tüketen dünyada belli bir coğrafya var. Bu coğrafya dünya coğrafyası içinde küçük kalıyor. Ben mesela Amerika'da zeytinyağını o dönemlerde e, çok e, belli başlı marketlerde e, çok özel yerlerde buluyorduk.
O da İtalyanlar ve İspanyollar.
Onlar da İspanyol ve İtalyan, İtalyan e, yağıydı. E, ve oldukça yüksek fiyattı. Küçük şişeler halinde böyle işte iki yüz elli gramlık, en büyük beş yüz ya da yedi yüz elli gramlık şeyler halinde, çok e, küçük şeylerde.
İlaç satar gibi.
Niye? Çünkü yüksek fiyata şey olduğu için.
Evet.
Ee, ama bizim yağlarımız çok ucuza şey yapılabiliyor. Ee, bunun için önce şimdi bizim o pazarlara girip Türk zeytinyağını satmamız zor.
Yani oyuncu değiliz. Dünyadaki ölçek oyuncu.
Yani ha, yani orada çünkü büyük oyuncu olup olmamanın ötesinde başkanım, belki benim görüşüme göre şey şu.
Büyük oyuncu değiliz.
Siz tabii sanayici, iş adamı olarak çok iyi bilirsiniz. Belli bir pazarda e, Belli firmalar e, pastayı e, bölüşmüşse yeni firmanın girip orada tutunması e, oldukça zahmetlidir ve büyük e, ha, maliyetlere, e, tanıtım, reklam, hatta bazı promosyonlar falan gerekebilir e, fiyat olarak veya başka şekillerde.
Taviz gerek. Taviz gerekir. Evet.
Bu, bunun yerine belki o ürünün henüz tanınmadığı, ihtiyaç olarak hissedilmediği yeni pazarlar varsa oralara yönelip önce ürünü tanıtıp, yani ürün derken markayı değil, genel olarak mesela zeytinyağını tanıtmamız lazım.
Yeni market.
Zeytinyağını tüketmeyenlere, zeytini bilmeyenlere bunu anlatmamız lazım. Bunun şifalı olduğunu, yararlarını anlatıp, ha bunu anlatıp daha sonra arkasından da bu ihtiyacı karşılayacak markaların tedarik efendim yol ve yöntemlerinin e, ortaya çıkması lazım.
Narın, nar suyu gibi efendim. Misal. Anladım.
Nar suyu örneği çok doğru.
Evet.
E, ben mesela e, bu e, konuda şey yapayım. Biz o biraz önce bahsettiğimiz, başlangıçta bahsettiğimiz hayat hikayemizdeki Amerika'ya gittiğimiz dönemde e, işte İngilizce bize ders veren hoca e, kahvaltıda ne yersiniz falan diye böyle bizim yaşlı bir abimize e, o zaman sormuştu. O da e, işte peynir, zeytin, reçel falan saymaya başladı. Adam zeytin deyince e, böyle gözlerini açtı.
<laughs> Oluyor.
Zeytin nasıl olur gibi böyle bakıyor. Zeytin, zeytin.
Evet.
Yani zeytin kahvaltıda yenir mi demek istiyor.
Orada pizzacılıkta ve şeyde yani süslemede falan.
Ha, ha, ha. O, o bizim abimiz de kızdı tabii.
Salatada.
Zeytin niye yenmezmiş ya?
Zeytinsiz kahvaltı mı olur falan.
Yani milli bir şey me- <laughs> mesele haline getiriyordu.
Evet efendim.
Dedik ya sakin ol, bunlar bilmiyor, işte etmiyor vesaire, bir problem yok.
Bilmiyorum, evet. Ya o kültürü de aşılanabilir.
Ha. Ama şimdi orada düşünelim, bir Amerikan pazarında kahvaltıda zeytin yemenin yararlarını anlatsak ya da dünyada pek çok ülkede bu şeyler var.
Zeytin tüketmeye başlarsan. Evet.
Yani bu yeni pazarlara yönelirsek ürünümüzü e, daha kolay satma, e, talebi artırırsak bizim arzımız zaten standart. Yani kısa sürede istesek de arzı çok artırmamız mümkün değil. Yani elimizde e, belli şey, şeyler var, stoklar var, ağaç sayımız belli, şey sayımız belli.
Tabii tabii. Kısıtlı zaten. Evet.
Bunu e, ha desek en az beş on senede e, o da parça parça artırmamız mümkün. O zaman e, talebi artırarak e, elimizdeki ürünün daha iyi değerlendirilmesini sağlamak mümkün. Ben mesela yurt dışına e, bir ülkeye de gitmiştik. Orada bir Yunan lokantasına gittik. İşte bizim damak tadına yakın diye. E, salata o barı diyelim artık o bölümünde e, salatanı seçtikten sonra fısfıslı spreyli bir zeytinyağı koymuşlar.
Evet. Zeytinyağı. Az koysunlar.
Zeytinyağını spreyle salata tabağınızın üstüne e, şey yapıyorsun.
Evet.
Niye? E, tüketimi sınırlamak için, zeytinyağı orada kıymetli olduğu için biraz uzak bir ülkeydi.
Evet. Az tüketsin.
E, halbuki bizim burada e, yani e, <laughs> bolca tüketiliyor ve çok ucuz e, fiyata.
Su niyetine. <laughs> Şifa niyetine. <laughs> Evet.
E, buralara tabii yönelmemiz lazım. Değişik şeylere şey yapmamız lazım. Bunu da tek başına bir firmanın, iki firmanın değil, yani belli meslek gruplarının, odalarının bir araya gelerek ortak e, tanıtımla yapmaları lazım.
Yapması mümkün değil. Ortak çalışma.
Bunun yanında e, tabii ki üretimde de, üretimden e, sofraya kadar olan e, zincirde de kalite unsuruna fevkalade dikkat etmemiz lazım.
Doğru.
Yani üretimimizin bir kere organik olması, e, kullandığımız e, zirai mücadele ilaçlarından tutun da gübrelerine kadar her şeyin limitler dahilinde olması, aşılmaması e, konusundan e, tutun, depolama şartlarına kadar, paketleme şartlarına, muhafazasına ve o sağlıklı paketlerimizin e, yine herhangi bir şekilde yolda ya satış yerlerinde bozulması halinde ürünümüze sahip çıkacak garanti e, ağını da kurarak, yani çağdaş e, pazarlama yöntemlerinin tamamını uygulayarak e, ürünümüzün daha da yaygınlaşmasına ve üreticimizin de daha fazla zenginleşmesine e, neden olabilecek e, gelişmeleri kaydedebiliriz. Bunun için tek şeye ihtiyacımız var. Birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Benim işim iyi, yerin iyidir. Ben iyi kötü zaten satıyorum. Ben daha fazla bu işe e, girmeye gerek yok e, kabilinden bireysel olumsuz yaklaşımlardan uzak durmamız lazım. Birlik içinde hareket edersek, e, talebi artırırsak, yeni pazarlara yönelirsek hem e, kestanede, mesela kestane çok e, az tüketilen aslında ama çok yararlı bir besin.
Evet. Evet.
E, bunu da şey yapmamız lazım. Türkiye'de bile zeytin, zeytinyağı derken baktığımız zaman zeytin biraz çok tüketiliyor ama zeytinyağı kullanımı e, diğer yağlar içerisinde ha, e, çok düşük ve pek çok yerde e, zeytinyağı e, bilinmiyor ve gerçek zeytinyağının yararları da doğru dürüst şey yapılmıyor.
Nasıl? Kişi başına göre düşük.
Yani diğer hafif yağlar daha çok tercih ediliyor.
Evet.
E, ben mesela Bir arkadaşımız e, söylemişti. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Yani zeytinyağı kızartılınca yanmayan tek yağdır diye e, bir şey söylemişti.
Evet.
E, çok ilginç gelmişti. Bu tür özellikleri yaygınlaştırmamız ve bunu biz değil, gerektiğinde bilim adamlarından da istifade ederek onları söyletmemiz lazım.
Rapor alıp tabii. Gizli reklam yapmamız lazım.
Onlar bu konu. Tabii gizli reklam veyahut da gerçekten yararlarını bilim adamlarımızla, üniversitelerimiz burada ziraat fakültemiz var, tıp fakültemiz var, veteriner fakültemiz var.
Objektif. Otoriteler tabii. Evet.
Buradaki değerli bilim adamlarımızdan da yararlanarak onlara bunları tanıttırmamız lazım. Tüketicinin bunun yararlarını anlatması lazım. Nar örneği çok e, güzel bir örnek. Onun gibi yapabilirsek e, bu konuda çok başarılı oluruz ve kısa zamanda e, elimizdeki ürünlerin fiyatları da katlanır diye düşünüyorum. Tabii burada şey önemli değil. Önemli olan satabilmek. Yani sattıktan sonra biz inciri satalım, kestaneyi satalım. Bu e, Bursa'da mı yetişiyor, Aydın'da mı yetişiyor konusu ikinci derecede önemli. Yani önemli olan ürünün talebi oluşması.
Evet.
Biz şimdi nar satılıyor ama narın daha ziyade en çok hangi ilde yetiştiği konusunda hiç şey yapmıyoruz.
Nereden geldi? Bilgili.
Önemli olan ihtiyaç duyduğumuzda narı bulup bulamadığımız bizim için önemli tüketici olarak.
Evet.
Aynı şekilde başka tüketici için de çok önemli değil. Yani e, kestanenin yahut da incirin Aydın'da mı yetişiyor, İzmir'de mi yetişiyor ama e, tabii bu işin profesyonelleri bilecektir. Talep oluştuğu zaman incir almak için Aydın'a gelecek, zeytinyağı almak için Aydın'a gelecek, gelmesinin yararına olduğunu bilecek.
Evet Sayın Valim, ben tabii e, zeytinyağı ve zeytinde Türkiye'de ciddi oranlarda kapasitelerimiz var ama ama esas incir ve kestanede Türkiye'nin en büyük oyuncusuyuz il olarak. Yani ben şuna bakarım bir tüketici olarak. Raftaki ürünün sokaktaki ürünle fiyat ma- ma- makasını çok önemserim. Yani benim çocukluğumdan beri hep söylenen bir laf var. Germencik bölgesinin havasından dolayı dünyanın en iyi inciri Aydın incirine söylenir. Ama bunu ben söylemişim akşama kadar. Amerika'daki bir tane incir tüketen, Fransa'da inciri tüketen, yani coğrafi işaret dediğimiz o bilinirliği, dünyanın en iyi inciri Türkiye'de Aydın inciridir olgusunu dünyaya anlatabilirse, o rafta o tüketici bilirse bunu, normal incir üç euroysa o on euroyu alır. Yani önemli olan buradaki katma değeri artırıcı en önemli unsur o. Yani bizim yoksa kimsenin elinde kestane kalmıyor. Kimsenin elinde <laughs> incir kalmıyor. Satılıyor zaten ama Aydın inciri olması sebebi tercih olunduğunda markette, tüketicide fiyat tabii ki bunun katma değeri olarak şehre ya veya üreticimize, bu işi yapan endüstriyel üreticiye katma değeri daha yüksek olur algısı. Bununla ilgili bir çalışma yapmak lazım. Yoksa tabii ki bugün Bursa'nın inciri kestanenin fabrikadan yüzde seksen geliyor, buradan alıyor zaten yani şeye. Ama Orada mesela ulusalda bilinse ki Türkiye'de kestanenin şeyi bu. Bursa'da o X firmalar Aydın kestanesiyle yapılmıştır gibi olguyu tüketici o tür talep isterse onlar da onu yazmak zorunda tabii. Yani daha katma değer satmak adına. Yani bizim tabii kestane konusunda hep o yıllardır konuşuyoruz Aydın'da. Ee, bu anlamda bir özel idaremizin böyle bir projesi var mı bilmiyorum. Böyle bir dönem konuşuldu. Yani Aydın'da bir model olsun diye kestane üretimine ortak girişim tarzında bir şey.
Hayır, yok. Ben o tür şeylere çok şey bakmıyorum.
Tabii, tabii kurum
Yani de, de, kamu kuruluşlarının böyle iktisadi üretimlere, yani kestane işletmeciliği ne hiç girmemesi lazım.
bu işe girmemeli bence. Evet. Doğru.
Çünkü bu memur kafasıyla yapılacak işler değil bunlar.
Olmaz yani. Bu anlamda mesela Çin'de ben et fabrikası mesela bu anlamda bir örnek yani. Sonuçta rekabet unsurları farklı oluyor özel piyasa şartlarına göre.
Şimdi bazı konularda mesela Çin'deki o Ege Et'in birazcık farklı fonksiyonu var. O da şöyle. Yani o piyasa yapıcı bir rol oynuyor.
Anladım.
Canlı hayvan alım satımında piyasada dengeleyen, yani çekilmesi halinde piyasa e, tamamen canlı hayvan e, üreticileri e, özel e, kişilerin elinde kalıyor.
Anladım. Ticari bakımla tüketici zarar görecek. Evet, o piyasa yapıcı.
Onlar da rekabet olmayınca, bunu biliyorsunuz, bu özellikle tarımda ve hayvancılıkta yaygın.
Evet, doğru. Doğru.
Biraz e, fiyatları hemen aşağı çekme, e, üreticinin elindekini e, değerinin altında alma gibi yaklaşımlar sergilenebiliyor.
Kamu desteği. Doğru. Evet.
Bundan korumak için e, böyle bir tanzim edici, düzenleyici, e, dengeleyici bir yaklaşım açısından bir e, katkısı var Ege Et'in.
Evet.
E, yoksa e, diğer açıdan o da tartışılabilir.
Ticariye bakılsa olmaz.
Kaldı ki o da ticari olarak yani bir şirket statüsünde olduğu için e, fena da değil. Yani şu son durumda et fiyatlarındaki dalgalan, dalgalanmaya rağmen e, başa baş gibi götürmeye çalışıyorlar.
Eskiden zarar ediyordu da ondan dedim Sayın Valim. İnşallah.
İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah. Sayın Valim, tabii <clears throat> Türkiye'de en son e, çıkan Kalkınma Ajansı yasamız var. Bu e, bir de sektörel teşvik şehrimizin faydalandığı, yani bu önümüzdeki dönemde yani Aydın tarihinde ilk defa bir teşvik, yani turizm haricinde, tarımsal boyutu hariç sanayimizi ciddi anlamda ilk defa faydalanacağı bir e, konu, sektörel teşvikten faydalanıyoruz. Bir de Kalkınma Ajansı konusunda e, bir şeyler söylerseniz vatandaşımızı bilgilendirme açısından açıkçası. E,
Tabii Kalkınma Ajansı işte Aydın, Denizli, Muğla üç ili hitap ediyor.
evet.
üç ile e, kapsıyor. E, Merkezi Denizli'de kuruldu. E,
Merkezin orada olması bir şey fark ediyor mu Sayın Valim?
Etmiyor merkez. Yani şu orada çalışacak bir takım uzmanlar tabii e, orada üstlenmiş olacak.
Hı. Orada lojistik faaliyet.
Üst bölgesi Denizli oluyor ama her il eşit düzeyde temsil ediliyor ve eşit düzeyde yararlanacak. Zaten bu üç ilde e, Yaklaşık olarak birbirine denk, yani e, rakamları itibariyle, şeyleri itibariyle baktığımız zaman il büyüklükleri.
Evet.
Yani şimdi bazen böyle deyince işte Denizli'nin nüfusu beş yüz bin, Muğla'nın şu kadar, nasıl mukayese edeceğiz, Aydın'ın bu kadar deniyor. Toplam il olarak baktığımız zaman en, hatta e, hafifçe Aydın en büyükleri oluyor onların içinde.
Evet. İl bazında en büyük biz
İl bazında, il bazında. E, o açıdan e, önemli bir şey fark etmiyor. E, başkanlık da dönemsel olarak üç il valisinde e, sırayla şey yapıyor. Şimdilik Denizli. Daha sonra biz alacağız inşallah. E, bir yılda olduktan sonra. Kuruluş aşamasında, kurulduktan sonra tabii e, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi yerel yönetimlerin ve e, meslek odalarının bütçelerinden tahsis edilen paylarla ve e, devlet planlama teşkilatınca öngörülen miktarda e, genel bütçeden gönderilen paylarla e, bir e, kalkınma ajansının bütçesi oluşuyor.
temsil. Ulusaldan da var zannediyorum.
Yani otuz milyon liraya yakın bir bütçesi var şimdilik. Bu seneki bütçesi yanlış hatırımda değilse e, yirmi sekiz falan civarında galiba. E, Bununla e, genel sekreteri de Aydınlı bir hemşerimiz, Nazilli bir hemşerimiz genel sekreter olarak atandı.
Öyle mi? Çok güzel.
Şimdi uzmanları ve diğer idari personeli e, alma aşamasında, sınav aşamasında e, kurumsallaşmasını kısa sürede tamamladıktan sonra e, faaliyete geçecek ve tabii çeşitli alanlarda e, projeleri destekleyecek.
Bu projeler e, ne tür projeler?
Bu, bu projeler çeşitli, hemen hemen her alanda olabilir. Gerçi özel sektörün projelerini de destekleyecek tabii.
Özel sektör projeler olabiliyor mu efendim?
Yani burada